Burada şu anda Ege Denizi'nde bir aktif volkanik hareket var. Aktif volkan hareket yüzünden de her gün irili ufaklı, küçüklü büyüklü yüzlerce deprem oluyor. Bu depremin sonunda enerji birikimini atabilmesi için 6 şiddetinde olabilecek bir deprem bekleniyor. Bu deprem sonunda da bir tsunami olabilir deniyor. Fakat aradaki adalar nedeniyle ve bizim denizimizin sığ olması nedeniyle buraya tsunami'nin çok fazla bir etkisi olmayacak. Fakat bu ses yayın cihazı her ihtimale karşı olabilecek, biz olmayacak, doğa olaylarına olmayacak diyemiyoruz. Herhangi bir doğa olayında halkı bilinçlendirmek, ikaz etmek, erken can kaybına engel olmak için kurulmuş bir sistem AFAD yetkililerimiz tarafından.